Yükledim malı Iveco'ya, çıktım yola. Benimki Iveco 85.12 Turbo. Motorun güçlüsü Iveco'da. Çok taşıdım, hesaplı taşıdım. Artan yakıt da depoda. <laughs>
Otoyoldan Iveco.
85.12 Turbo, kimse yol ölçüşemez.
Yeni Yüzyıl tüm sinema severlere 14. İstanbul Film Festivali'nin orijinal kitapçığını armağan ediyor.
İzleyeceğiniz filmleri seçerken vazgeçilmez bir rehber, kitaplığınız için kalıcı bir başvuru kaynağı.
Festivale katılan 148 filmin tam künyesi, Türkçe ve İngilizce konu özetleri bu kitapçıkta yer alıyor. Armağan kitapçığınızı bu salı Yeni Yüzyıl'la birlikte istemeyi unutmayın.
İstanbul Film Festivali'ni Yeni Yüzyılda izleyin.
Yeni Yüzyıl.
Yemek hazır mı hayatım?
Birazdan hazır canım. Sabah çocuğu okula gönder.
Biz erkekler bilmeyiz, görmeyiz ama bazen ev işleri kadınlara ağır gelmeye başlar.
Sağ solu camları koltuğa. Çocuk okuldan gelsin yemek ver. Bize hiç dur dinlen yok. Hep çalış, hep çalış. Sabah olur bugün ne pişireceğim? Derken çamaşırlar birikmiş. Hadi onlar.
Auer fırının yıllara meydan okuyan dayanıklılığı böyle zamanlarda belli olur.
O bitmez bulaşık. Akşam beyimiz gelir, yemeği sorar. Uğraş dur.
Harikasın sevgilim.
Çünkü seni seviyorum.
Ne de olsa Auer.
Çığlık çığlığa incecik Ruffles chips.
Her şey çıtır çıtır çıtırında.
Otomobil sahibi evliler. Emek Sigorta'yı arayın, kasko indiriminden yararlanın, daha az prim ödeyin. Emek Sigorta, risk yönetimi. 274 70 70.
Auer Ariston, çok çamaşırı az zamanda az suyla yıkar. Ekonomiktir.
Öne geçin. Şimdi Pamukbank Visa'da sizin fotoğrafınız, sizin imzanız öne geçti. Pamukbank Visa, başkalarına benzemez. Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamukbank. Genç Pamukbank.
Marie Claire'de bu ay. Moda dünyasında 3 Türk kadını. New York'ta son tango. Marie Claire ekibi tarafından New York'ta gerçekleştirilen çekimlerle sonbahar kış modası. Marie Claire 6 yaşında ve doğum günü sürprizi. Parfüm dünyası ile ilgili sorularımıza doğru yanıt verin, parfüm kazanın. Dünyanın en ünlü markaları. Hepsi orijinal. Marie Claire. Okuyun, değişeceksiniz.
Geleceğin ürünlerine bugünün fiyatlarıyla sahip olun. Beko'nun Kasım kampanyasını kaçırmayın.
Yeni Opel Astra güvenliğini yaşamak harika. Otomobiller hakkında bilginiz arttıkça yeni Opel Astra'yı daha çok seveceksiniz. Şimdi Türkiye'de üretiliyor.
Her salı sporun skoru var.
Her salı.
Haftalık özelek.
Skor.
Haftanın değerlendirilmesi ve tüm olayları. Skorda.
Skorda.
En iyiler.
En kötüler.
Haftanın iyiler karması.
Ve kötüler karması.
En güzel gol.
En pis gol.
Yıldız tablosu.
Ceza tahtası.
Toto loto tahminleri.
En ya.
Yani.
Komik işte.
Skorda o haftanın her şeyini buluyoruz.
Yani skorda o haftanın her buluyoruz.
Skor her salı sporla bedava.
Bedava.
Spor. Taraftarın sesi, Delikanlı Spor Gazetesi.